Gençler merhaba, yepyeni bir çizgi roman incelemesi videosuyla tekrar karşınızdayım. 2022 yılının ilk videosu olacak bu. 2022 yılı sizlere umarım iyi, başarılı ve sağlıklı dolu bir sene olarak geri dönüş yapar. Bundan önceki 2 yıl maalesef çok iyi değildi. Yani bu yıl ortalama bile geçse herhalde bizim için kârdır diye <laughs> düşünüyorum. En azından kötü olaylar başımıza gelmesin bu sene içinde. Bu temennileri bir yere bırakırsak da kanalda da 4 seneyi bitirdik. 5. seneye geldik. Bu anlamda da artık bu sene itibariyle biraz atılım yapmak istiyorum. Çünkü umduğumdan biraz daha zayıf geçen bir 4 sene oldu diyebilirim. Umarım bu sene hem ben çok fazla içerik üretirim hem de sizler de bu içerikleri izleyip paylaşıp daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Kanala yeni geldiyseniz de abone olup bu yolda bana destek olmaya şimdiden başlayabilirsiniz. Biz dilerseniz yavaş yavaş çizgi roman hakkında konuşmaya başlayalım. Michael Straczynski'nin yarattığı bir çizgi roman olduğunu söyleyebilirim. Yazar olarak kendisini The Amazing Spider-Man'in en iyi dönemlerinden bir tanesinden hatırlayabilirsiniz. Bunun dışında Fantastic Four, işte Before Watchmen'in bir kısmı ve aklıma geliyor işte Superman Earth One gibi hikayelerden de hatırlayabileceğiniz önemli yazarlardan bir tanesi. Bunda da Marvel evrenine bir başka bakış açısı getirmiş. Bununla birlikte Tommy Lee Edwards da kendisine tabii ki çizer olarak burada katkıda bulunmuş. Tommy Lee Edwards'ı en yakın zamanda 1985 çizgi romanından, Marvel 1985 çizgi romanından tanıyabilirsiniz. Bunun da incelemesi gelecektir. Yine Presstij yayınlarından yayınlanmıştı. Elimdeki tabii ki kitapta Presstij yayınlarından Aralık 2021 tarihinde yayınlandı Türkçesi. Ve bunun dışında da esasa baktığımız zaman Ocak ve Mart 2007 yılına ait olan bir hikaye. Daha o zamanlar çok fazla konuşulmuyordu What If'ler, işte paralel evrenler falan. O zamandan tabii ki yayınlanmış ve şimdi de bence çok değerini koruyan, özellikle günümüzde Marvel Sinematik Evren'in paralel evrenlere girişmesiyle birlikte özellikle No Way Home'dan sonra daha da çok arttı bu olay. Önemini kazandığını ve bununla ilgili hikayeler okumak istediğinizi de düşünüyorum. Bu arada yine bir Presstij bu aralar çünkü çok güzel yayınlar çıkarmaya başladı. Onları da burada dizdim böyle What If serisi var. Bunlara da bir göz atabilirsiniz. Yine kanalda bir zamanı gelince bunların da incelemesi olacak. Peki bu çizgi roman bize neyi anlatıyor? 9 Aralık 1940 Marvel evreni için, Marvel 616 evreni için önemli bir tarih. Çünkü Steve Rogers'ın süper asker serumunu aldığı ve bu deneme sonucu, başarılı deneme sonucunda da bizim bildiğimiz Kaptan Amerika'ya dönüştüğü tarihtir. Fakat tam bu deney sırasında biliyorsunuz ki Doktor Abraham Ernst, ki bu serumun mucidi, bir Nazi tarafından öldürülür ve tabii ki sadece tek bir örnek kalır elimizde, Kaptan Amerika ve Marvel evreni böylece start alıp günümüze gelen hikayeler bunun üzerinden devam eder.
Burada ise bir kurşunun, bir ateşlenen, bir tabancayla ateşlenen bir kurşunun bir gün önce ateşlenseydi, yani 8 Aralık 1940'ta ateşlenseydi, herhangi bir şekilde daha deney başlamadan, Steve Rogers bu serumu almadan ateşlenseydi ne olacağıyla ilgili konuyu anlatmakta. Yani bir what if hikayesi. Havalimanından inip tabii ki bir gün sonra yapacağı deney alanına doğru gitmekte olan Dr. Abraham Erskine yine bir Nazi tarafından işte 24 saat önce, bildiğimiz normal süreden 24 saat önce vurulur ve bu vurulma sırasında bir asker daha şehit olur ki bu asker de tabii ki kim olduğunu burada söylemeyeceğim. Yine evren içinde önemli bir noktada ölmesi sebebiyle olaylar değişecektir. Özellikle bir karakterin çok fazla yaşam görüşünü, karakterini oluşturan hikayeyi değiştiren bir durum oluşacaktır. Ve böylece de hikaye burada başlar. Artık her şey farklı olacaktır. Steve Rogers Kaptan Amerika değildir. Bunun dışındaki birçok olay kelebek etkisi gibi birbirini etkileyecektir ve sadece birkaç zaman dilimini anlatmıyor bu hikaye. Aşağı yukarı 40-45 sene civarındaki bir sürede nelerin olduğunu ve bu olaydan dolayı nelerin etkilendiğini bize anlatan güzel bir hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Çizimler konusunda özellikle de işte Tommy Lee Edwards'ın çizimleri biraz değişiktir. Benim için çok kötü değil, ortalama çizimler ama beğeneni vardır, beğenmeyeni vardır. Panel kullanımları da çok standart değil çizgi romanın. Bildiğimiz hani belli işte formatta o dışında esasına baktığımız zaman çerçevelerin birbirine girdiğinde görüyoruz, ayrıldığında görüyoruz. Tam sayfa şekilde paneller de var ve panellerin de asimetrik olarak birbirine girdiği kısımlarda mevcut. Bu anlamda değişik bir yöntem izlemişler. Beğeneni de olur, beğenmeyeni de olur ama esasında hikayenin kendisi çok orijinal olduğu için bence o kısmı bile değeceğini düşünüyorum bunu okumanız konusunda. Biraz teknik kısmına gelecek olursak, yani Presstij yayınları nasıl bir sayı çıkarmış? Öncelikle 3 versiyonu var. Bu elimdeki ana kapak ve normal karton standart çizgi roman ölçütlerinde 120 sayfadan oluşuyor. Mat kuşe kağıda basılmış. Dış tarafı ise hem mat hem de selofon dediğimiz bir malzemeden yapıldığını söyleyebiliriz. Bülent Tunç çevirisini yapmış. Güzel bir çeviriyle balonlamalar falan gerçekten de hoş olduğunu söyleyebilirim. 3 farklı kapak var. Bunlardan bir tanesi sert kapağı var. Limitli numaralı özel bir edisyon bu. Bunun dışında ise bir tane Presstij dükkan varyant kapağı var. Bir de bu gördüğünüz ana kapak var. Ben ana kapağı almayı tercih ettim. Biraz da ekonomik nedenlerden dolayı artık bunlara yönelmeye çalışıyoruz. Ama ekonomik olarak eğer yerindeyse gücünüz, tabii ki sert kapak versiyonunu bulursanız bence çok daha iyi olur. Çünkü değer diye düşünüyorum. 5 sayıdan oluştuğunu tekrardan söylemek gerekir. Orijinali 2007 yılında basılmıştı ve benim gerçekten de sevdiğim bir mini seri olduğunu da tekrardan söylemek istiyorum. Tavsiye ederim. Bulursanız alın, okuyun.
Bu zamanda az çıkıyor Marvel eserleri. DC'ler neredeyse hiç çıkmıyor zaten. Bu anlamda arkası sonu olan bir eser olmadığı için de gönül rahatlığıyla alıp okuyup yolunuza devam edersiniz ve koleksiyonunuza katarsınız. Benim çizgi romanla ilgili görüşlerim bunlardı. Notlarım bunlardı. Sizlerin tabii ki görüşleriniz nelerdir? Bunları lütfen yorumlar kısmına yazın. Hangi çizgi romanları bu aralar okuyorsunuz? Onları da merak ediyorum. Onlar üzerine de tavsiyeleriniz varsa tabii ki sizler yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Bir başka çizgi roman incelemesinde bambaşka bir içerikte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.